Arkadaşlar merhaba. Bugün Ne Yapsam kanalıma hoş geldiniz. Ee, izleyip takip ettiğiniz için e, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Destek verdiniz bana. Ee, ben de bunların karşılığında diyeyim. Ee, güzel videolarla hep birlikte olmaya çalışıyorum. Ee, az çok takip eden arkadaşlar biliyorlar. Biz genelde dağlara çok gideriz. Dağdaki e, Yaradan'ın nimetlerinden de faydalanmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. E, çok güzel elmalar topladık. Dağ elması diyoruz biz bunlara. Minik minik, çok güzel. Tadı da harika. Yediğimiz kadar yedik. Tabii bunun sirkesini yapmadan olmuyor. Elma sirkesi, evde doğal sirke e, tüketmek artık alışkanlık haline geldi. Yıllardır alıştık da kurtluymuş, çürükmüş diye bakmıyoruz. Daha önceki videolarımda e, alıç toplamıştım. Alıcın, e, alıçtan neler yaptığımı paylaşmıştık. Bugün sırada elma var. Bugün elma sirkesi yapalım hep beraber. Şöyle ufak bir kavanoza yapacağım. Uzmanların söylediğine göre bunları aslında dağdan topladıklarımızı yıkamaya hiç gerek yokmuş. Üzerlerindeki ne varsa onlarla fermente olmasını söylüyorlar ama bizim gene de içimize sinmiyor. Ben şöyle ikiye böleceğim. Çekirdeklerini, çöpünü falan hiç e, ayıklamayacağım. Direkt ikiye bölüp bölüp atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ilk defa elma sirkesi yapıyorsanız ve bir mayanız yoksa bunu mayalandırmak için nohut, bulgur, şeker, tuz gibi ilk ana maddeleri maya için onlar gerekli. Eğer benim gibi önceden evde yaptığınız bir elma sirkeniz varsa hemen yarım su bardağı kadar elma sirkemi koydum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da silme bal atacağım içine. Benim sirkem ana maya olarak kullanacağım için yeterli gelecek. O yüzden e, bulgurdur, nohuttur onlara ihtiyacım olmadı. Sirkemin tadı çok güzel, çok lezzetli çünkü. Elma sirkemiz bu kadar. Ben elmalarımı doğradım. İçine suyunu, balını, e, ana maddesi olan elma sirkemi koydum. Dediğim gibi eğer bunlar yoksa elinizde nohutu, bulgur, şeker, tuz o şekilde de mayalandırabilirsiniz. Ben şimdi bunun tülbentini örttükten sonra dediğim gibi dibine çökünceye kadar bekleyeceğim. Olup olmadığını o şekilde anlayabiliyoruz. Daha sonrasında serin ve karanlık bir yerde üç ay kadar bekletiyorum. Daha da uzun da bekletebilirsiniz. Sirke ne kadar çok beklerse o kadar güzel oluyor.
Benim iki yıllık sirkelerim var. E, bütün meyvelerin sirkelerinden faydalanıyorum ben de. Elma sirkesinin e, bilinen bazı faydaları var. E, uzmanların söyledikleri. E, mesela kilo vermek için çok tüketenler var. E, kilo verdiği, tokluk hissi verdiği için e, yemek yemediklerinden dolayı kilo veriyorlar. Yoksa yağ erittiğini falan e, ben duymadım. Kozmetikte kullanılıyor. Yani evlerde cilt temizliğinde kullanılıyor. Akneli ciltlerde, sivilceli ciltlerde. Yalnız şöyle bir şey var. Bu aknede, sivilcede eğer kullanacaksanız elma sirkesini pomat yaparak kullanın arkadaşlar. Ee, normalde yayılıyor diyorlar ya sivilceler, e, işte yüz yıkarken, silerken falan. Havluyla yüzünüzü silerken nasıl böyle pomat şeklinde yapıyorsanız bu sirkeyi kullanırken de mutlaka pomat şeklinde kullanın. Pomat yapın yüzünüze. Öbür türlü yaymayın. Bunun faydası çok oluyor. Ben yakınlarımda görüyorum. Mutlaka deneyin, faydasını göreceksiniz. Midedeki, bağırsaktaki e, bize vücuda zarar veren bakterileri öldürdüğü biliniyor. Şeker hastalarında işe yaradığı söyleniyor. Ee, bazı kullananların kolesterolü düşürdüğü, şekeri dengelediği söyleniyor. O yüzden e, ben evimden eksik etmiyorum. Mutfağımda da kullanıyorum. Salatalarıma kullanıyorum, sirke gerektiren yerlerde. Ee, bazı arkadaşlarım, kullanan arkadaşlarım aşırı migren ağrısı e, çekenler o ağrının geldiğini biliyorlar, hissediyorsunuz. O ağrı gelmeye başladığında yarım fincan elma sirkesi içtikleri ve çok faydasını gördüklerini söyleyenler var. Bir de elma sirkesini ince bir havluya veya tülbente e, döküp başına sardığı zaman da faydası oluyor diyorlar. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım işinize yarar bilgiler vardır. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.